Merhaba, Kadir ben. Yenge hanım mı?
Ayten ben, eşiyim.
Kenan ben bu arada. Burnum kırık.
Tanıyor musun efendim?
Faruk.
Eski eşim.
Adı Faruk, soyadı ne?
Sezer'e.
Nereden hatırlıyorum lan ben? Eşref'in yanındaki Faruk bu.
Buyurun.
Harun'a bakmıştık hanımefendi biz. Geçmiş olsun.
Gürdal, hayırdır beyler? Sizin ne işiniz var burada?
Bizim kardeşimiz Faruk. Bu arkadaşlar böyle bir aralarında elektriklenme olmuş.
Tutuklanınca tutuştunuz tabii değil mi?
Defolun gidin lan buradan.
Seni ha burada delik deşik ederim kardeş.
Yavaş ol Yurdal, delerim hava kaçırırsın sonra.
Olmazsak ne olur lan? At o silahı. Ne işi var lan bu adamın sizinle ha?
Birincisi, bana Kadir Baba diyeceksin. İkincisi, seni alakadar etmez. Sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Birincisi biz sana kendi aramızda Noel Baba Kadir diyoruz. İkincisi Noel Baba Kadir. Bundan sonra sana kendi aramızda Şam Baba Kadir diyeceğiz.
Seni burada alırım, ameliyat ederim. Hayatına Irmak'ın kız kardeşi olarak devam edersin.
Senin gücün zaten ancak Yurdal Junior'a yeter.
Zerre delikanlılığın varsa çekersin tetiği.
Bu herifin Kadir'le ne alakası var?